İslam Tarihi. İslâm dîninin târihi Hazreti Muhammed'in aleyhisselam doğumu esas alınırsa mîlâdi 571. Allah-u Teala'dan ilk vahyin gelmesi yani peygamberliğinin kendisine bildirilmesi başlangıç kabul edilirse 610, insanları İslamiyet'e açıkça davet etmesi düşünülürse 613 senesinde başlar. Hicret, İslam tarihinin en mühim hadiselerinden biri olup İslam takviminin başlangıcıdır. Hicret tarihi miladi 622'dir. Din olarak İslamiyet'in Hazreti Muhammed'e aleyhisselam, onun tarafından da insanlara bildirilmesi 23 Hicri senede tamamlanmıştır. Peygamberimize aleyhisselam 610 yılında Mekke'de Hira Dağı'ndaki mağarada gelen ilk vahiy ile bildirilen ayet-i kerimeler, Kur'an-ı Kerim'in İkra suresinin ilk 5 ayetleridir. Bu surede mealen, Ey Muhammed! Yaratıcı Allah'ın adı ile oku. O insanı pıhtılaşmış kandan yarattı. Oku, Allah büyük kerem, iyilik sahibidir. O kalemle öğretir. İnsana bilmediklerini öğretir buyuruldu. En son gelen de Nasr suresidir. Bu surede de mealen Allah'ın yardımı ve zafer günü gelip insanların Allah'ın dinine akın akın girdiklerini görünce Rabbini överek tesbih et. Ondan af dile. Çünkü O tövbeleri daima kabul eder buyurulmaktadır. Bu ilk ve son gelen ayetler arasında 23 seneye yakın zamanda bildirilen ve Kur'an-ı Kerim'de mevcut bulunan bütün ayeti kerimeler ile İslamiyet insanlara dünya ve ahiret nizamı olarak bildirilmiş. Geçmiş ümmetlerden ve gelecekteki olacaklardan çeşitli bilgiler ve misaller verilerek bütün insanlardan dünya hayatlarında İslamiyet'e tabi olmaları istenmiştir. Peygamber Efendimizin aleyhisselam son haclarında deve üstünde 124 bin kadar sahabiye hitaben buyurdukları sözler de Veda Hutbesi ismiyle meşhur olmuştur. Bu hutbe ile de İslamiyet topluca ve öz şekliyle insanlara son bir kere daha tebliğ edilmiş ve uymaları istenmiştir. Böylece İslamiyet'in gelmesiyle bütün dinler yürürlükten kalkmış. Kıyamete kadar gelecek insanlara Allah-u Teala'nın yanında makbul olan yegane dinin İslamiyet olduğu bildirilmiştir. İslam dini Allah-u Teala tarafından Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a gönderildi. Muhammed Aleyhisselam peygamberlerin en üstünü ve sonuncusudur. Babasının adı Abdullah'tır. Miladın 571 senesi Nisan ayının 20'sine rastlayan Rebiül Evvel ayının 12. pazartesi gecesi sabaha karşı Mekke'de doğdu. Doğumundan evvel babasını, 6 yaşındayken annesini kaybetti. 25 yaşındayken Hatice'tül Kübra validemiz ile evlendi. 40 yaşındayken bütün insanlara ve cinne peygamber olduğu bildirildi. 3 sene sonra herkesi imana çağırmaya başladı.
Miladi 622 yılında Allahü Teala'nın emriyle Mekke'den Medine'ye göç etti. Bu yolculuğuna hicret denir. İslam tarihinin en büyük hadiselerinden biri olan hicret, İslam takviminin başlangıcı olduğu gibi ilk İslam devletinin kuruluşunun da başlangıcıdır. Muhammed Aleyhisselam bundan sonra Medine'de İslamiyet'i yaymaya devam etti. Mekkeli müşriklerle hicretin ikinci senesinde Bedir, üçüncü senesinde Uhud, beşinci senesinde ise Hendek gazalarını yaptı. Hicretin 8. senesinde Mekke şehri fethedildi. Bu arada Arabistan'daki uzak ve yakın pek çok kabile reisleri ve gruplar gelerek Müslüman oldular. Çeşitli beldelere ilk İslam valileri tayin edildi. Böylece İslamiyet Arap Yarımadası'nın tamamına yayılmış oldu. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Hicri 11, miladi 632 senesinde Rebiül Evvel ayının 12. pazartesi günü vefat etti. Vefatında 63 yaşındaydı.